Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery çekiyoruz. Bel Aa, Eray geldi. Eray geri gitti. Eray geldi, geri gitti. Bu oyunun anlamı bilgisayarda oyun oynayıp abone kazanmak.
Ya YouTuber olmak, YouTuber.
Evet.
Evet.
Hop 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 hop.
Ya nasıl oynuyorsun ya? Hop. Azıcık oyun oynayacağım.
Şimdi.
Oyun oyna, oyun oyna.
Ya yirmi sekiz ne ya?
Tamam. Mutluluğum oldu. Şimdi azıcık enerji kazanayım. Ayakkabıyla yatıyorum. Bu nasıl bir şey? Ayakkabı çıkartma falan yok mu?
Ye doksan sekiz.
Apple ye. Bir tane elma yiyin. Apple. Apple.
Apple mı? Maçı böyle işte. üç yüz on abonem var benim şu anda. Eray'ın on yedi K abonesi var.
Oy. Hayır, o kadar değil ki.
on yedi bin işte.
Hayır, daha da az.
on dokuz bin. on sekiz bin.
Ya bak bak bak. Dur, daha gelme.
seksen üç. Uuu, dört yüz on beş abonem oldu ya. Bakayım kaç. yirmi K abonesi var mı?
yirmi yirmi sekiz
İşte yirmi sekiz K abonesi varmış.
yirmi sekiz bin abone.
Şimdi buradan oyun oynayalım birazcık.
yirmi
Oyun oynayalım. Oyun oynayalım. Tamam, yeter. Ya oyundan çıkamıyorum. Oyundan.
Aa, gerçekten de çıkamıyorum artık. Apple. Elmamızı yiyelim.
Ha tamam.
elli liraydı. Böyle bir tane elma elli lira mı olur? Kazıkçı bildiğin ya.
Oyun kazıkçı.
Bir tane elma kilo bile değil. Kilosu bile daha az.
Bir kilo diye bile değilmiş.
Bir tane elma.
Üç. Ya elli bir ne ya? Y doksan altı.
Yok, sarı.
seksen beş.
Hayır. Yeşil. Yeşil. Tamam. Videoyu yayınlıyorum.
Yayınlamak mı var?
Yayınlıyorum. Bak yüzde. Yüz. Yüz. Sende de iniyor. O zamana kadar da mutluluğumu falan dolduruyor.
Tamam.
Bak video geldi.
Of be, ne kadar be abone oldular.
Oha!
Oo, dört yüz yedi abone. Yok artık, sekiz yüz yirmi üç abone oldu. bir K olacak.
Ben elmamı yiyip yeni bir tane klavye alacağım.
Neden?
Hmm.
Klavye mi eskidi?
Evet. Klavye alacağım. Upgrade'e gireceğim. Up, up, upgrade'ler.
Upgrade.
Upgrade'lere geldik. Upgrade.
Tamam, doksan dokuz.
Hmm. Bana, bana şundan bir tane ver.
Ya otuz dokuz ya. altmış dört iyi.
Bu. Bana bundan ver.
Tamam. Videomuz geliyor. Hem oradan video çekiyorum arkadaşlar, hem buradan video çekiyorum.
Oyunun adı Yo, You, YouTube YouTube Life diye yazılıyor.
YouTube
YouTube li, nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Love.
Life.
YouTube Life.
YouTube Life.
bin üç yüz otuz bir.
YouTube Life.
Birazcık oyun oynayalım da mutluluğum artsın. Tamam, mutluluğum yüzde yüz oldu. Şuradan birazcık oyun oynayalım. Tamam. Ya nereye girdim? Chat'i açmışım.
Videoları keser aynı.
Ya kırk bir ya. seksen üç. yetmiş altı. Tamam, video yükle.
Ya altta bir şeyler geliyor böyle. Bir şey kazanıyorlar. Onlar nasıl kazanıyorlar?
Eray benim evime gelir misin? Ha? Kaç like? altmış. Artıyor, artıyor, artıyor.
Ha. Yeni oyun açıldı.
Art, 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 art.
Yeni oyun, yeni oyun.
Lütfen art. Biraz daha, biraz daha. altı yüz sekiz. İşte bu.
Yeni... Bugün yeni oyun oynayacağız. Bu oyunu böyle evlere gidiyorsunuz, geziyorsunuz, puanlıyorsunuz, bu kadar.
Arkadaşlar şimdi ve inşallah oyunu anlamışsınızdır. Ee,
Ya çok saçma videolar çekiyoruz ya. Ses öyle bir şeyler yapıyoruz. Uyduruyormuş. Dıt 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 dıt. Hep.
Sen hep elma yiyorsun ya.
Çünkü paran çok.
Elmacı seni. İndireyim şunu. Şuradan bir tane elma alayım bir tane. Hatta elma almayacağım. Ne alacağım söyleyeyim mi?
Çiz. Çiz.
Hayır.
Salata.
Bundan.
O kaç lira?
Bin lira.
Yok artık. Bin liraya yemek mi olur?
Yedim. Oo, paralar art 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 art. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. yedi yüz. iki bin abonem oldu Eray.
Bugün oyun oynamayacağız. Kötü yorumlar atmayın diyecektim. Kötü yorum atmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. on bir like'ımız var daha. Bir yüz like, ee, kaç like gelsin?
Ee, bir on like gelirse güzel olur.
Evet. Ya yirmi dokuz ne ya? Ya. Mutluluğum azaldı.
Benim hala çok.
Videom yükleniyor. Kaç like, kaç like, kaç like? İnşallah çok fazla gelir.
Ya abone o abone.
Allah'ım ne olur çok fazla. Allah'ım ne olur çok fazla.
Ya abone diyor.
Hadi art art biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Bana kaç abone geliyor?
Biraz daha, biraz daha.
Bana
Birazcık daha, birazcık.
bana kaç abone geliyor bir videoda?
Kaç? Kaç?
on bin. on bin geldi. on bin geldi ya.
Bana sekiz yüz altmış falan geliyor. bin gelecek. Hemen bir video daha çekineyim. Acaba yeni e, bilgisayar mı alsam?
Adopt Me çekiyorum ben. Adopt.
Adopt Me mi?
Evet.
En son adı, en son çektiğimiz Adopt Me'yi e, Adopt Me'yi izlemediyseniz izleyin.
Bak bebek.
Çok komik.
Evet ya.
<laughs>
Muhammet. Ya.
Dur dur. Anlatma anlatma. Anlatma da heyecanlansınlar birazcık.
Çok güzel ya. Ya komik, gülmekten ölüyorum ben.
Ya.
Pizzayı pişirmeden pizzacı yanında çay ya.
Aboneler geliyor. Ab yüklendi. Kaç abone? Hadi hadi. yüz yirmi. Hadi. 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 Birazcık daha. Art ya, bu kadar abone gelir mi? dört yüz on abone ne ya?
Adopt Me.
Daha ne istiyorum? Bir videoda on abone alsan oluyor.
on abone mi?
Ben bir videoda üç abone aldım. O da çay bardağı.
Ne?
üç abone geldiydi ya çay bardağı.
Ben abone olma... <gasps> Ben daha şey like atmadım ona. Bilgisayar alacağım ya yeni.
Ya Eray bütün herkes öldü. Tek başıma savaşıyorum robotla.
Sıfır liraya bilgisayar mı olur? Eray bedava bilgisayar.
O ilk veren bilgisayar. Sende o var. Sen şun, şundan alalım mı?
Bunu alabilirim. Hayır, bu çok pahalı.
Ya senin paran var.
Hem param yetmiyor.
Paran var. Çok var. Yeter.
Yetmiyor, yetmiyor.
Aa yetmiyor.
Aa Eray'a bir tane bir şey gelmiş.
Aa evet. Şey geldi bak. Altta var.
Ne var?
Ödül.
Aa Eray, Deli Eray otuz üç ödül geldi.
Gördün mü? yüz bin abone olma ödülü.
yüz bin abone mi?
Evet, yüz bin abone mi oldu?
Yok abi.
yüz bin abone olma ödülü.
Bana niye ödev, ödül gelmiyor?
Aa!
Neden?
Block Haven yazılıyor. Brookhaven olabilir mi bu? Brookhaven.
Brookhaven. Arkadaşlar oyunda Brookhaven bile varmış. Ben daha ilk şeydeyim.
Mur Murder Mystery. Aa evler var.
Ben daha Murder Mystery'deyim.
Evler var bak. Bak bir yerde bu. Çayını içiyor. Ben çok acıkmış benim karakter.
Neden?
Bir tane cheese alalım.
Benim dört bin abonem oluyor. Bana neden hiç ödev gel ödül gelmiyor? Neden?
Ya bana da ilk ödülüm geldi. O ilk ödül.
Bana hiç ödev gelmiyor.
Ödev mi?
Ödev mi?
Ne ödev ya? Bana ödev gelmiyor.
Oyun bug'a girdi. Reset çekeceğim illa. Reset çekemiyorum. Eyvah. Reset neden çekemiyorum?
Dur. Ne bu? Zıpla bir şeyler yap işte. Ya dur.
Heh.
Heh.
Mutluluğum çok azaldı. Dur, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Telefon almak için kaç abone?
Ne?
Telefon almak için kaç abone?
Telefon mu?
Evet.
Ne telefonu ya?
Benim bunlardan haberim yok.
seksen sekiz.
Oyunda telefon mu?
Var.
Nerede? Telefon ne diyor çocuk?
Bakayım. elli bin aboneymiş.
E gidiyor mu abonemiz?
Hayır, elli bin abone olunca alabiliyormuşsun telefonu.
E bende var. elli bin. elli bin var mı? E ben bilmem ya.
Bende yok. Benim daha dört bin. Senin kaç Alper abi?
Benim yüz bin abonem var.
Ha Alper abi? Sana diyorum.
Bilmiyorum.
Abi sen harflere basarak yapabiliyorsun.
Bakmam lazım.
Öyle bir şey de var. Ne? Nerede ya senin telefoncu? Senin telefon.
Falan aldığımız yerin yanında bir yerde.
Neden?
Senin telefoncu yok. Tele...
Peynir yiyeyim bir tane.
Senin telefoncu yok. Ya abi telefoncu nerede? Telefoncu falan yok oyunda.
Dın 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 dın.
Oraya telefoncu mu koyulur ya? Ben de var, abone var, abone var. Niye uzatıyorsun? Ne? elli bin abonemiz var.
Ya otuz iki ne? Ya on dört ne? Kötülükte birinciyim. Ya kötülükte birinciyim Eray, şuna bak.
seksen altı, seksen sekiz, yetmiş bir.
Aa böyle de kazanamıyoruz abone. Para da kazanıyoruz. Ya.
Ben bir şeyler alıp geleyim.
Hadi habere kazanın.
Ya çok pahalı ya. Çok pahalı. beş yüz bin abone istiyor diğer telefon. Ben de ne telefonu verdi. Bak tuşlu telefon verdi bana. Tuşlu telefonum var.
Birazcık daha. bin doksan bir. Yeah.
Ya, bu ne ya? Tuşlu telefon mu verilir? Ay,
Alper abi kaç abonem var? Ne, dört K mı? Yanlış görmüyorum değil mi?
Ben bugün başladım oyuna.
Ha dört binmiş.
ben de bu E ben de yeni başlamadım.
Benimki daha çok iyi.
Ben de yeni başladım bugün. Ben de yüz binim.
yüz bin değil, yüz K.
Ya o yüz bin, yüz K yazdığına bakma. Acıktım ben. Bana yemek verin.
O zaman benimki de dört kuruş mu? beş kuruş mu?
Bana cheese. Cheese verin bana.
Bence en güzeli ne söyleyeyim mi?
Kaç abone?
Çiğ.
Hep en ucuzundan almak. Şimdi mesela diyelim ki e, su alıyorsun beş liraya yüzde beş arttırıyor ama süt alıyorsun on lira olması lazım yirmi lira. O yüzden en ucuzundan almak en karlısı.
Ben öyle alıyordum. Ama çok uzun sürüyor.
Oo, abone bin, bin iki yüz doksan sekiz ya.
İşte. Aa, robot robot.
Ben robotla uğraşmıyorum.
Kalk.
Biz robotla uğraşmıyoruz. Biz
on altı dakika oldu.
video burada bitiyor. Hadi kapatalım.
Video burada bitiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda yazın. Bildirimleri de açın. Her şeyi yapın işte. Bay bay.